Şimdiden yerleştirdik bazı birimleri. Çevre sitelerdeki boş evlerin içine, sitelerin üstündeki yolun etrafına. Ama tabii ki operasyon saati de biz de intikal etmiş olacağız.
Desteğe ihtiyacınız var mı? Eş zamanlı operasyon yapılacak yer sayısı az değil.
İlave takviye yolladık savcım.
Şu tüp bebek merkezini görelim.
Laos Tüp Bebek Merkezi. Burada da şimdiden bazı birimler intikal etmiş durumda.
Savcım, savcılarım. Adliyeden kaleminiz aramış ama cevap vermemişsiniz. Lagos operasyonu için sulh cezaya giden talebinize mahkeme ret vermiş.
Nasıl yani? Niye reddetmişler?
Bilmiyorum savcım ben.
Kolay gelsin. Rahatsız olmayın, çok fazla kalmayacağım.
Başsavcım niye reddettik?
Vallahi mahkeme kararı. Ama mutlaka geçerli bir nedenleri vardır.
Siz de ne olduğunu biliyorsunuzdur ama başsavcım.
Yok savcı. Yani etki ve müdahale söz konusu bile olamaz. Ama ben buraya başka bir şey için geldim. Sizi biraz dışarı alabilir miyim lütfen?
Başsavcım operasyonun saatine karar vermek üzereyiz. Buyurun burada söyleyin ne söyleyeceksiniz.
Mahkeme izin vermemiş. Neyin operasyonu bu savcı? Madem meşgulsünüz, size burada bildireyim. Sizi dosyadan aldım Ilgaz Savcı. Bundan sonra Efe Savcı tek başına devam edecek. Yarın gelin görüşelim.
Ne yaşadık biz böyle ya?
Başsavcım. Başsavcım ne oluyor? Neden şimdi bu karar?
Gidip sulh cezaya sor savcı. Hangi gerekçeyle reddedilmiş?
Tamam. Sorarım ama beni dosyadan neden alıyorsunuz o zaman?
Yani açıklama zorunda değilim değil mi? Hı? Yani yetersiz buldum, bitti.
Ben de bir daha bir daha sorarım o zaman. Bu kadar kısa sürede gece gündüz çalışıp bu kadar yol aldığımız dosyada performans olarak neyim yetersiz bulundu acaba? Ya da birinin ayağına bastık da canım yandı.
Bu imanızdan hiç hoşlanmadım savcı.
Açıklayın o zaman.
Dosyayı incelediğimde gazetecinin bombalanmasında yanında Ceylin'in olduğunu öğrendim. Tehdit edildiğinde aileniz hedef gösterilebilir. Yani bunca şey olduktan sonra sizi koruyor olmamın karşılığının böyle rencide edici olması çok üzücü. Lütfen kararıma saygı duyun ve gidip dosyalarınızla ilgilenin. Müsaadenizle.
Ne oldu sevgilim?
Dosyadan aldı beni.
Nasıl ya, neden?
Bir şey oluyor ve ben ne olduğunu öğreneceğim. Benim alınmamı bir kenara bırakalım. Asıl operasyonu ne yapacağız?
Yani dosyadan alınman çok saçma. Hayır şimdi mi koruyacağı tutmuş bizi günler sonra?
Ben de şunu anlamıyorum. Her türlü önlem alınmış. Herkes güvende. Korumalar her yerde.
Sebep bu olamaz.
Efe Savcım, iş artık sizin emir ve talimatlarınıza kaldı.
Ilgaz Savcım, resmi olarak bana dosyada yardım etmeseniz de bir meslektaşınıza yardım edebilirsiniz. Yani buna kimse karışamaz.
Ama şimdi bir dakika, bu iş öğrenilirse bunun sonu kötü olur. Bence hiç girmeyin o topa.
Efe savcım, eğer sen tamamsan ben her türlü riski kendi adıma alıp kabul ediyorum. Bu operasyonu belli ki birileri durdurmaya çalışıyor. Buna izin veremeyiz.
Yeniden sulh cezaya talep göndereyim.
Şeytan diyor ki hiç beklemesek, dalsak direkt. Zaten durum acil. Ha? Olmaz mı?
Olur, olmaz değil ama mahkeme talebimizi reddetti. Yani buna rağmen, redde rağmen operasyonu yaparsak elde ettiğimiz deliller hukuk dışı sayılır, riskli.
O zaman sadece CMK 135 ve 140'taki delillerle yetinmiş oluruz. Bu da operasyonu bitirir.
Efe savcım, sen bir an önce talep yazısını gönder. Kimdi nöbetçi? Kaçıncı sulh ceza reddetti? Üçüncü. Onların da mesaisi bitti.
Hay Allah. O zaman biz de nöbetçi kimse ona göndereceğiz. O zaman ben kalkıyorum. Afiyet olsun.
Al biber ye, seversin.
Ne pişirmiş anneanne sana?
Canım benim, bilsem bu kadar sevdiğini ben her gün pişirirdim sana.
Beğendin mi? Bana da ayırın bir tabak. Ev mantısı hasret çekilen bir şey.
Aa, öyle mi?
Tabii tabii. Çok eskilerden kalma bir hatıra gibi.
Ay çocuklar ne olur kusura bakmayın ama kalmadı. Yani kapıdaki oğlanlara falan da verdim. Bilsem daha fazla yapardım.
İyi yapmışsın Gül anne. İyi düşünmüşsün. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Hatta ben size böyle bol bol yaparım ve dipfrize koyarım. Tamam mı?
Tamam anneciğim, hadi öpüyoruz. Ben birazdan geleceğim Mercan, tamam mı?
Babam?
Benim biraz işim var kızım. Sen uyuduktan sonra gelirim, olur mu?
Bye bye.
Nerede kaldı bu Yekta ya? Beni dikti buraya.
Müsaade var mı?
Neredesin ya bir saattir?
Trafiğe takıldım Ceylin. Akşam trafiği, İstanbul burası.
Ya, telefonda söyleyemiyor muydun peki?
Ya söylenmiyor şekerim. Kadir bugün ofisi ziyarete geldi. Bence bir şeylerden şüpheleniyor ama neyse. Yani içeriden hallettikleri bir eş, dost, akraba iması yapınca minik bir araştırma yaptırdım.
Yani?
Nadide Başsavcının eski eşi Cellat Kadir'in üvey kardeşi çıktı.
Aa.
Şimdi anlaşıldı.
Baskı mı yaptı? Hani bu kadının bir eyvallahı yoktu. Hatırla, kocasını içeri attırmadı mı? Dürüstlük abidesiydi.
Her şey olabilir.
Herkesin bir karanlık noktası var Ceylin'ciğim.
Yalnız kadının eli çok güçlü. Yani Efe savcıyı görevden alıp başka bir savcı atayabilir.
Bizim bir an önce şu izni alıp operasyonu yapmamız gerek.
Savcım, mahkemeden izinleri aldık.
Ya o zaman konuştuğumuz gibi durumda sabaha karşı giriyoruz. Doğru muyum?
Yekta'dan aldığımız bilgiye göre o kadar vaktimiz yok. Bir an önce yapmamız gerek. Aykut girdi mi eve?
Girdi savcım.
Özel harekatla konuş bakalım. Ne kadar hızlı hareket edebilirler.
Anlaşıldı savcım. Yani yerlerini aldılar ama ben yine de bir kontrolünü sağlayayım.